Alo Sarp.
Söyle Melek.
Polisler geldi, Celal Baba'yı aldılar. Bir cinayet davası ile ilgili. İnternette ikinizin de görüntüleri var.
Nasıl yani, internete mi düşmüş görüntüler? Nasıl olur bu? Melek, polis geldi. Beni de almaya geldiler.
Evren, seni almaya ben geldim. Sarp Yılmaz. Cinayet suçlamasından gözaltına alındı. Sarp, Allah aşkına patlatsana bir ben yapmadım. Şimdi tam vakti. Hadi bakalım.
Yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Celal Duman cinayetle suçlanıyor. Polis internete düşen görüntüler üzerinden harekete geçti. Celal Duman ve tetikçisi Sarp Yılmaz gözaltına alındı. Şimdi olay yerine dönüyoruz ve detayları muhabirimizden alacağız.
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Bunu biz mi yaptık abi?
Şu anda İstanbul Organize Şube önünde hareketli saatler yaşanıyor.
Yo. Biz ne zaman sözümüzü yedik?
Bu akşam internete düşen şok görüntülerle sarsıldı.
Andan.
İnternete düşen bu görüntülerde ise Kebapçı Celal olarak bilinen yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Celal Duman ve tetikçisi Sarp Yılmaz'ın kimliği henüz belirlenemeyen bir şahsı infaz ettikleri görülüyor. Görüntüleri ihbar olarak değerlendiren polis
Ah, elimizdeki gerçek cinayet görüntüleri kıymete binecek.
alınan ilk bilgilere göre silahla öldürüldükten sonra ıssız bir araziye olarak kullanmakta.
Celal bunu almak için <laughs> her şeyle saldıracak.
Ölüm sebebinin bir mafya hesaplaşması olduğu düşünülüyor.
Her şeyle derken?
Gizli saklı neyi varsa seferber edecek.
Akşam saatlerinde evinden alınan Celal Duman hakkındaki iddialara karşı sessizliğini koruyor. Celal Duman nöbetçi mahkemeye çıkarılmak üzere organizeye getirildi. Suç ortağı Sarp Yılmaz da bir otoparkta yakalanarak gözaltına alındı. İnternete düşen infaz görüntülerinin ardından harekete geçen polisler Celal Duman ve tetikçisi Sarp Yılmaz'ı kısa bir sürede yakalamayı başardı.
Ulan Celal.
Celal Duman ve Sarp Yılmaz'ın herhangi bir direniş göstermemesi dikkat çeken başka bir detaydı. Sarp Yılmaz'ın soğukkanlı tavırları gözlerden yeraltı dünyasının
Sonunda paket oldun ha. Girişin olsun çıkışın olmasın kebapçı Celal. David!
Ne kadar enteresan.
Evet Pınar, organizeden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz sende.
Sıcak gelişme olarak da şunu ekleyelim. Tetikçi Sarp Yılmaz cinayetten, Celal Duman azmettirmekten yargılanacak. Emziğinden bebek arabasına ebeveynler için bütün ihtiyaçları bir araya getiren bir fuar açıldı.
Tetikçi. Sarp Yılmaz.
Fuarda sadece ihtiyaçlar yok.
Ne oluyor?
Ebeveynler de adaylar için eğlenecek.
Nedir bu? Ne oluyor? Nedir bu? Ben kaç kere söyledim, kaç kere söyledim. Dinletemedim. Ben kaç kere söyledim.
Tamam, bir anlayalım ne olduğunu.
Götürün beni oraya ne olur, götürün beni. Ne olur götürün.
Füsun teyzeciğim, bir anlayalım ne olduğunu, tamam mı?
Bir an önce göreyim ben. Ne olursun götürün beni, ne olursunuz.
İfadene ekleyeceğim başka bir şey yoksa şurayı imzala.
Nihayet. İstediğin oluyor Yusuf Müdür. Tavşan kaç, tazı tut, bitti.
Tutuklu olarak yargılanacaksın Celal Duman. Buradan hapishaneye götüreceğiz. Seni ve tetikçini.
Demek deliye geri dönüyoruz. Bunca yıl sonra.
Hadi hadi oyalama bizi, imzala şurayı.
Dur hele evlat. Komiserim, senin için alelade bir iş olabilir ama benimle Yusuf Müdür için tarih yazıyor şu an. Biz şu ana gelmek için nerelerden geçtik. Değil mi?
Gidelim. Hay hay.
Baba.
Kızım.
Devam edelim.
Hanımefendi lütfen. Ne olur lütfen. İzin verin. Oğlumu görmem lazım ne olursunuz. Ne olur bir göreyim. Ne olursunuz izin verin. Ne olur. Görmem lazım diyorum ne olursunuz.
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Arkadaşlar bırakın, bırakın, bırakın.
Sarp! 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 Ne yaptın sen? Ne yaptın? Kaç defa söyledim hiç dinlemedin. Ne yaptın sen Sarp?
Anneciğim yapma böyle.
Ne yapacağım ben sensiz? Mustafa. Mustafa ne yapacak?
Gülüm, bir gün nasıl olsa olacaktı. Oldu işte. Sıkıntı çekmeyeceksiniz, üzülme. Tamam mı?
Oğlumun başını yaktın sen.
Ne diyorsun? Halimizi görmüyor musun?
Anne. Hadi.
Alın aracı.
Allah kurtarsın Celal Baba. Allah kurtarsın baba. Allah baba. Çıkacaksın baba. Seninleyiz baba. Adalet olacak baba. Allah kurtarsın baba. Celal Baba seninleyiz.
Evlat, durum ciddi.
Nasıl geldi bu başımıza?
Bilemedim bak.
Kim yükler o görüntüleri internete? Biz onları almamış mıydık?
Aklıma gelen biri var.
Kim?
Sen de biliyorsun işte. Kudret. Bize oyun oynadı demek.
Güvenmeyecektik işte.
Sözünü tutardı aslında. Ama kin gözünü kör etti demek.
Farkındasın değil mi? Bize içeriden çıkış yok gibi.
Celal Baba arkadaşlar.
Celal Baba gelmiş.
Babam hoş geldin, Allah kurtarsın.
Sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Allah kurtarsın baba.
Eyvallah.
Gam yok baba. Bu da gelir, bu da geçer.
Geçer geçmesine de böylesi delip geçer. Hepiniz biliyorsunuz.
Baba, lütuf buyurursan bu yatak senin. Millet, herkes dağılsın.
Sağ ol gözüm, eksik olma. Eksik olmayın.
Allah kurtarsın. Tekrar Allah kurtarsın kardeşim.
Eyvallah.
Gel burası.
Bir şey içer misin babam?
Sağ ol. Sarp, bunu yapmak istediğinden emin misin oğlum?
Eminim müdürüm, yapacağım bunu. Yapacağız.
Ama bu çok tehlikeli Sarp. Bak o görüntüyü internete verdiğin an tamam Celal tutuklanacak. Ama sen de tutuklanacaksın be oğlum.
O iş öyle olmayacak müdürüm. Gerçek cinayet görüntüsü elimizde. Ben Celal'den alacağımı aldıktan sonra sen bu görüntüyü kendin bulmuşsun gibi beni serbest bırakacaksın.
Farkında mısın Sarp? O zaman Celal de dışarı çıkacak.
Yok müdürüm, o çıkamayacak. O delikte kurtlanacak, o kurtlanacak.
Nasıl olacak peki bu iş?
Umut'u soracağım ona. Umut'u isteyeceğim ondan.
Sen ne dediğini biliyor musun?
Biliyorum müdürüm.
Peki niye versin sana kardeşini?
Celal bak, gerçek cinayet görüntüsü elimde. Ver Umut'u seni buradan çıkarayım diyeceğim ona. Verecek eli mahkum.
Yani Celal içeride çocuk kaçırmayı itiraf ettiği için mi kalacak diyorsun?
Yok müdürüm, dahası da var.
Neymiş o?
Hem çocuk kaçırdığı için hem de babama işlettiği cinayetlerin azmettiricisi olduğunu otomatik olarak kabul etmiş olacak.
Nasıl yani?
Bu şerefsiz Umut'u niye kaçırdı? Umut'u.
Babanı susturmak için tabii.
Ha işte, babama işlettiği cinayetlerden yırtmak için. Umut'u kaçırdığını itiraf ettiği an cinayetleri de üstlenmiş olacak. Bunu ona söyleteceğim.
Aa, bak bu güzel işte.
Güzel tabii müdürüm. <laughs> Hem kaybedecek neyi var ki? Her şeyi anlatacak, bülbül gibi, bülbül gibi.
Çünkü ucunda dışarı çıkmak var onun için.
Aynen bu kadar.
Bak bu çalışır işte.
Çalışır tabii müdürüm.
Aynı zamanda itiraf ettiği her şeyi sen de dinleyeceksin. Kayıt altına alacağız.
O zaman kayıt cihazı yerleştiriyoruz sana.
Aynen öyle. Ver şimdi internete görüntüyü müdürüm, ver. Geliyorum Celal. Konuşacaklarımız var.
Nedir derdin Sarp? Ne oluyoruz gece gece?
Sen şimdi anlarsın Hanya'yı, Konya'yı, kebapçı.
Otur hele bakalım, dikilme başımda. Anlat hele dinleyelim. Ne konuşacağız? Söyle.
Düşündüm de Celal, aramızda paranın lafı olmasın be. Onca yılın hatırı var. Senin paran sende kalsın. Çoluğuna çocuğuna lazım olur.
Ne demek lan bu?
Şu demek kebapçı. Bana yaşattığın ne varsa sen de yaşayacaksın. Hapis ne demek? Ölmeden mezara girmek ne demek? Yaşayacaksın. Görüntüleri internetten birazdan seyredersin ha. Ha.
Kudret. Sarp işin arkasındaki yüzünü gösterdi. Adam öldüren Handan değil. Patronu Kudret.
Eyvallah baba. Demek patron yüzünü gösterdi ha?
Gösterdi, gösterdi.
İyi dinle bak ne diyeceğim.
Söyle.
İster misin bu patrona bir hoş geldin partisi düzenleyelim?
Sarp. Hastaya ilaç mı soruyorsun sen? Ne düşünüyorsan yap. Durma.
O zaman benden haber bekle.
Hadi bekliyorum.
Söyle Handan.
Söyle evlat.
Sarp burada, Handan'ın evinde.
Anladım. Kudret'e sürpriz yapacağım demişti. Dokunma ona sakın Mert, yapsın yapacağını.
Tamam baba, tamam.
Evlat, şimdi senden benim için bir şey yapmanı isteyeceğim. Önemli bir şey. Bütün marifetini kullanacaksın.
Söyle.
Handanların elindeki gerçek cinayet görüntüsüne ulaş. Beni sadece o görüntü kurtarır. Ne yap et, al onu. O tetikçilerin peşine düş.
Tetikçilerin peşine düşeceğim. Tamam, sen de o zaman şöyle bir şey yap. Yarın ben Şevko'ya gittiğimde bir takım fotoğraflar göstereceğim. Haber uçur, tesis etsin fotoğrafları. Görüntü hala tetikçilerin elinde olabilir.
Olabilir. Ama Kudret sildirmiştir o görüntüyü.
Baba sildirmişse geri getirmesini biliriz. Sen orasına takılma.
Tamam o zaman. Şevko hallolacak. Hadi bakalım. Yılmaz kardeşler. <laughs> Kurtarın babanızı.